Bir pembe domates serası içerisindeyiz. Serayda iyi olduğu düşünülen pembe domates çeşitlerinden dikilmiş. Ama ilerledikçe çeşidin <clears throat> çeşitle alakalı mı değil mi artık onu yetkililer bilecek. Bir miktar bitkide virüs ortaya çıkmış. Bunlar da bir olarak kalmış. Buradaki morarlıklara bakıp eksikliği gibi bir tabirleme yapılabilir. Ancak değil. Sera artık bakımsız koşullara gelmiş ama genel hatleriyle baktığımız zaman bitkilerin birçoğunda virüs var. Bu virüs rugoza virüsünden değil. Tütün mozaik virüsü diyen de var. Farklı isimlendirmeler veren de var. En güzeli bunun bir analizini yapıp hangi virüs olduğunu belirlemek. Üreticilerin birçoğunun bitkilerinde virüs hastalıklarından var. Önümüzdeki süreç içerisinde domates üretimini önemli oranda etkileyecek bir durum. Pembe domateste ihracata vermek için meyvelerin iri olmasını istiyorlar. Meyveleri iri yapabilmenin yolu da bitkileri kalın yetiştirebilmek. Bu da önemli miktarda bir azot vermeyi gerekli kılıyor. Bu da bir süre sonra nekroz dediğimiz, gövde öz nekrozu dediğimiz, çürüklüğü dediğimiz Pseudomanas corrugata hastalığına neden olabiliyor. Bir bakteriyel hastalık. Şurada bir yerde meyvelerde vardı belirtisi. Burada meyvede çürüme meydana gelmiş. Gövdede çürümeler var.
Bakıldığı zaman yerde de çok fazla meyve görebiliyoruz. Bunlardan küçük ve biraz daha kırmızı olmazsa meyveler ihracatta alınmıyor. Şu meyvelerden üçüncü olan biraz daha küçüktür. Bu da pembe domateslerin ihracata verilirken oldukça iri olması gerektiğini gösteriyor. Bu da üreticiyi açıkçası zorluyor. Burada da yine meyvelerde erime var diyor üretici. Corrugata'nın göstergesi. Bakımsız da bir sera olmuş ve azotu bol olduğu zaman da bu şekilde hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Burada da kurşuni küften var. Hasat aşamasına gelmiş meyveler iri. Her salkımda mutlaka 3 adetten fazla olmaması gerekiyor ki bitkinin en altından en üstüne kadar meyveler iri olabilsin. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. salkımdaki meyve. Şu da 8. salkımdaki meyve. Bu büyüklüğe ulaştırabilmek için bunu iyi bir besleme yapmanız gerekiyor. Sonuçta şu anda 20 lira civarına düşmüş durumda domates. 20 liradan satılacak olan domatesi de üreticiyi memnun etmiyor. Bu da doğru. Çünkü zaten ancak masrafını karşılar. Pembe domates seralarında bu yıl corrugata dediğimiz hastalıktan bol miktarda var. Çünkü aşırı gübrelemenin sonucunda bunlar oluşabiliyor. Bunlar meyvede sıkıntı oluşturur mu? Evet. Bu meyveler hepsi şundan dolayı, bundan dolayı düşüyor ve bu halde oluyor. Bakteri hastalığının belirtisi kötü bir koku. Evet, bunda da kötü bir koku var. Artık sezon sonu da geldiği için, fiyatlar da 20 lira olduğu için üretici sezonun bitmesini bekliyor. Üreticilere bol kazanç dilerim.